Hacı Bektaş Veli, ilimle gidilmeyen yolun sonu karanlıktır derken Yunus Emre, ilim kendin bilmektir der. Ahi Evransa ahinin eli, kapısı, sofrası açık olmalı, gözü, beli ve dili kapalı olmalı der.
Efendim sultanım suçumu bildir, ister azat eyle eyle.
Pir Sultan Abdalım, ummana dağlar.
Kalenin kapısı taştan demirden, her yanım çürüdü yaştan yağmurdan.
Bir derdim var bin dermana değişmem. Bir derdim var bin dermana değişmem.
Yerleşmiş gönlüme hüsnü cemalın cemalın, değişmem Kabe'ye hiçbir mirace. Aşkınla bağlıyım zülfün teline teline.
Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil.
Bütün ozanlarımıza, sanatçılarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Beşiktaş'ta tarihe not düştük. Çünkü iki bin yirmi birde UNESCO tarafından dünyada Hacı Bektaş Veli, Ahi Evran ve Yunus Emre yılı olarak tescillendi. O yüzden aslında bu programı yapma gereği duyduk. Yunus Emre'den, Hünkar Hacı Bektaş Veli'den, Ahi Evran'dan, Ulu Ozanlarımızdan nasihatlerini dinledik. Bunun en büyük mesaj olacağını düşünüyoruz. Geleneğimize, kültürümüze sahip çıkmaya, bunu çoğaltmaya devam edeceğiz. Beşiktaş Belediyesi olarak sonuna kadar verdiğimiz sözün yanında duracağız.
Kırklar senin ile biledir bile.